Kaça gidiyorsun? İyi misin? Şöyle bakayım, bir şey mi var? Oy beni gördüğüne <laughs> mutlu oldu. Oy kızım benim. Ben de seni gördüğüme mutlu oldum. Yakında mı oturuyorsun?
Taşıç'ta oturuyorum.
Nerede? 3'te.
Taşıt.
Tamam güzel kızım benim. Aferin benim kızıma. Çok başarılı ol. Eser. İlçe başkanımız ya da güzel kızımıza ben kitaplar yollamak istiyorum.
Tamamdır.
Adın ne bir tanem?
Yağmur.
Yağmur'a, tamam mı?
Biz alalım başkanım.
3.
Tamamdır başkanım.
kısımda oturuyormuş.
Tamamdır. Tamamdır.
Yağmur'a böyle güzel kitaplar yollamak istiyorum. Fıstık, başarılı ol, tamam mı okulda? Aç aç şeyini, ağlama. Aç şöyle güzel bir fotoğraf çekilelim bakalım. Silivri'nin güzel kızı. Hadi bakalım. Siz annesi misiniz? Siz de gelin beraber çekilelim.
Biz yardımcı olalım isterseniz.
Çok kitap oku, tamam mı? Ben sana çok güzel kitaplar yollayacağım. Çok başarılı olacaksın. Tamam bir tane.
Sizi çok seviyoruz hocam.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Başkanım, sizi çok seviyoruz.
Ben ilçe başkanım arkadaşlarla gelecek.
İşte müdürümüzle irtibata geçer.
Ben arayacağım.
Öne alalım onu. Arkadaşlar
Hazırlık yapacağım, ona güzel kitaplar yollayacağım.
Teşekkür
Tamam fıstık. Hadi bakalım.